Merhabalar. Bugün e, mezun öğrencimiz Mert Eren'in annesi Tuğçe Hanım'la e, birlikte olacağız. Öncelikle röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, sevgili Mert'in otizm tanısı kalktı.
Evet.
E, ve algıda sadece raporla rehabilitasyon kısmında eğitim aldınız.
Evet.
Evet ve e, ama tabii bu da şu da var ki e, çok ciddi bir işbirlikçi bir anneydiniz. Yani sadece e, çocuğu buraya götürüp getirmek değil, işbirliği içindeydiniz. Bunları konuşacağız sizinle. E, ve e, yine umut diyoruz. E, yine e, bizim umudumuzu size aktarmaya devam ediyoruz. Evet Tuğçe Hanım, e, ne zaman e, fark ettiniz oğlunuzda bir farklılık olduğunu, bir şeylerin farklı gittiğini?
E, Mert Eren doğdu, e, doğduktan kırk gün sonra e, Mert Eren'de bir e, rahatsızlık e, belirtisi oldu. E, direkt doktora gittik. Doktor dedi ki bu çocuğun dedi hani kalp atışlarında nefes alıp vermelerinde bir sıkıntı var. Bunu hemen acile yatırın dediler. Acile götürdüğümüzde Mert Eren'de üç yüz binde bir görülen bir sendromu fark ettiler. Alkapa diye bir sendrom. Bu da aort damarlarından bir tanesinin farklı çıktığı, yani şah damardan çıkması gereken damarın akciğerden çıktığı ve kalbe pis kan pompaladığını söylediler. Direkt ameliyat olması gerektiğini söylediler. Biz direkt ameliyatı yaptırdık. Mert Eren yaklaşık bir buçuk ay hastanede yattı. Bir hafta boyunca yoğun bakımda kaldı. Mert Eren'in bir yılı tamamıyla enfeksiyon riski olduğu için evde geçti. İkinci yılı da maalesef e, Türkiye bir koronavirüse yakalandığı için karantina günlerimiz oldu. Yani Mert Eren'in sosyal hayatı böylelikle sıfırlanmış oldu. Doğduğu günden itibaren bir sosyal hayatı sıfır oldu. Ondan sonra Mert Eren'in konuşmalarında yaklaşık olarak on dört aylıktı. Konuşmalarında bir gecikme olduğunu fark ettim ben. E, çünkü e, ondan on bir ay büyük oğlum da vardı. O çok erken konuşmuştu. Onunla kıyasladığımda e, Mert Eren'de bir şeylerin eksik olduğunu hissettim. Direkt aile hekimliğine gittim. Çünkü her böyle Mert Eren'in aşılarını yaptırmaya gittiğimde soruyordum. Ya bu çocuk hani bir eksiklik var. Hani bunun nedeni nedir diye sorduğumda hep bana hemşire diyordu ki on bir ay büyük oğlunuz var. Hani böyle çocuklar arasında yakın durum olduğunda çocuklarda gecikme olabiliyor. Bu bir ay, iki ay, üç ay böyle gitti. Daha sonra Mert Eren'in evde bir kere kendi etrafında döndüğünü gördüm. Tekrarlayan bir hareket olduğunu gördüm. Daha önceden de otizmle ilgili bilgiye sahiptim. Arkadaşımın çocuğu öyleydi.
Direkt o hareketi görünce hemen aile hekimliğine danıştım. Aile hekimliğine dedim ki ben dedim çocuğum da dedim hani bir de dedim yüzde bir ihtimal bile olsa otizmden şüpheleniyorum dedim. Ve öylelikle beni ilçe sağlık müdürlüğüne e, müracaatımı başlattılar. O gün içerisinde ilçe sağlık müdürlüğünden bana geri döndüler ve hemen psikiyatriden randevu hazırladılar.
O konuda çok iyi çalışıyor e, Sağlık Müdürlükleri.
Evet, evet o yüzden gerçekten çok hızlılardı. Ve direkt e, Mert Eren'i götürdük. Gelişim testi yapıldı. Mert Eren'in gelişim testinde Mert Eren ince motor, kaba motor, bilişsel bunlar da hep üç, altı, sekiz, dokuz ay geriden geldiğini söylediler. Ve doktor dedi ki e, siz dedi şu anda dedi bir şemsiyenin, otizm şemsiyesinin altındasınız. Hani biz bunun teşhisini yapmak için daha çok erken, çocuk hani iki buçuk yaşındaydı. Ee, bunun dediler hani bir an önce eğitime başlaması gerekiyor. Siz bunu hani bu eğitimi siz yapamazsınız evde. Bu çocuk hani kesinlikle hemen eğitime başlamalı dediler. Ve öylelikle e, kurula başvurduk.
Yönlendirdiler.
Evet ve e, o durumda biz tıbbi genetiğe gittik, nörolojiye gittik. Ondan sonra e, BERA testi, işitme testi yapıldı. Bunlardan geçtik bir sürü. Ve öylelikle bize çözgen raporu çıktı. Ve biz hemen sizin kurumunuza başvurduk. Çünkü arkadaşımdan dolayı biliyordum burayı. Ve çocukta da onun çocuğunda bayağı bir gelişim gördüğüm için direkt buraya başvurdum.
Başka hiçbir yer aramadınız.
Hiçbir yer aramadım. Çünkü burada evet zaman kaybı hiç olmadı.
Zaman kaybı olmamış.
Direkt buraya başladım. Geçen sene Kasım'dan beri burada eğitim alıyoruz.
Eğitim alıyorsunuz.
Öylelikle doktora gittik.
Peki e, süper özetlediniz. Harika anlattınız.
Evet, sağ olun.
E, peki etiketlemekten korkmadınız mı çocuğu?
Asla. Yani şöyle söyleyeyim, Mert Eren şu anda bunu hani aşmış olabilir ama aşmasa da sonuçta çocuğumuz yani. Öyle de böyle de bunu kabul etmek zorundayız. Yani bana mesela dışarıda e, aileler şey diyorlardı. E, çocuğunuz hani neden geliyor hani buraya? Otizmden dolayı geliyor. Hani diyorlar ki biz hani göremedik. Yani ben diyordum ki siz hani görememiş olabilirsiniz ama ben bir tık da hani bir tık olduğunu düşünüyorum. Sonuçta e, yani son zamanlarda bence her çocukta bir otizm teşhisi mutlaka hani küçük bir oranda da olsa var olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden hani bu şekilde yaklaştım. Kimsenin dediğine de aldırış etmedim açıkçası. Zorlanmadım mı? Evet, çok zorlandım. Yani Mert Eren'in buraya gelmek istemediği zamanlarda bile evde savaş verdim ve hiç pes etmedim. Saat, ders saati geçmiş olsa bile Mert Eren'i taksiye bindirip buraya getirdim.
Evet.
Evet.
Yani burada şey çok önemli. İşte ders saatinin aslında azlığından bahsediyoruz ya, ayda sekiz saat gerçekten çok az.
Evet. Evet.
Tabii ki Mert Eren ağır bir vakada değildi, onu kabul ediyorum.
Hı hı.
Ama o yaş döneminde eğer siz o e, ilgiyi göstermeseydiniz, o eğitimi aldırmasaydınız Mert Eren belki de kapanarak daha çok içine e, girecekti.
Hı hı.
Onun için e, siz bu eğitimi doğru zamanda, doğru şekilde zaman kaybetmeden aldırdınız ve Mert Eren şu anda e, Mezun oldu.
Hı hı.
Doktor, tekrar gittiğiniz doktor hiçbir şey kalmadığını söylüyor. Ama ilk gittiğinizde size sonuçta o tanıyı koydu ve raporu verdi.
Evet. Hı hı. Evet, kesinlikle.
Yani hiçbir şey olsaydı doktor diyecekti ki hiçbir şey yok.
Evet.
Çok şanslısınız, şu açıdan çok şanslısınız. Gittiğiniz hekim sizin zamanınızı çalmamış. Yani şöyle zamanınızı çalmamış.
Evet.
Bazen şu olabiliyor. Ya dur bakalım bir kreşe git bakalım da geçsin. İşte veya dur bir oyun grubuna git de bir geçsin.
Kesinlikle.
Veya sen bir floor time al da bir bakalım.
Evet.
Çocukla daha fazla ilgilen, televizyonu kapat da bunları çok duyuyoruz ve bunlar zaman kaybına sebep oluyor.
Evet, kesinlikle.
Oysa erken dönemde alınan yoğun eğitimle veya eğitimle, yani yoğun eğitim derken aslında sizinki de yoğun eğitim çünkü siz evde e, desteklediniz onu.
Evet.
Alınan eğitimle çocuk e, şu, işte kendi akranlarında bir şekilde o gelişim geriliklerini de akranlarına yakalıyor. Zaten bizim söylediğimiz hep şu, yani ben bu konuda kusura bakmayın araya giriş yaptım ama hep söylediğimiz şu: biz çocuğun otizmiyle ilgilenmiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Estağfurullah.
Biz çocuğun akranlarından farklı olan kısımla ilgileniyoruz. Bakın işte üç ay bir bölümde, beş ay bir bölümde, ne bileyim belki altı ay bir bölümde gelişim gerilikleri var.
Evet.
Siz onunla ilgili özel eğitim aldırmasaydınız o gelişim geriliği nasıl kapanacaktı?
Hı hı. Kapatamazdım.
Kapandı.
Tek başıma da kapatamazdım.
Heh, tamam, belki otizm yoktu. Yani diyorlar ya bazen zaten otizmli değilmiş. Tamam, belki otizm yoktu. Ama o gelişim geriliği nasıl kapanacaktı?
Evet, kesinlikle.
Bu sefer akranlarından geri kalacaktı.
Hı hı.
Onun için ailelerin şuna dikkat etmesi lazım. Bırakın otizm var mı yok mu?
Evet.
Gelişim geriliğine odaklanalım. Onu biz, çünkü çocuk zaten yaşıtlarını yakaladığında otizm varsa bile hayata uyum sağlayabiliyor. Otizmini tolere edebilmeye başlıyor.
Evet.
Ben de bu arada araya girdim, kusura bakmayın.
Estağfurullah. <laughs>
Peki sizin evet içinizde o soru işareti vardı. Siz dediniz hani yüzde bir bile olsa.
Evet.
Ama yine de çocuğunuzun otizm tanısını eline aldığınızda, raporunuzu elinize aldığınızda kendinizi kötü hissettiniz mi?
Kendimi şöyle kötü hissettim. Yani acaba hani, e, ben hani nerede yanlış yapmış olabilirim diye kendime sorular sordum tabii ki de. Çünkü hani sadece tek çocuğum Mert Eren değildi. Bir büyük çocuğum daha vardı.
İkiz gibi.
İkiz gibilerdi, evet. Acaba hani bir şeyleri eksik mi yapıyorum ya da çocuğumla daha mı az ilgileniyorum diye böyle şeyler, soru işaretlerim oldu. Ama hani dediğim gibi hani Mert Eren de şu anda hani geçmeseydi bile kesinlikle hani o benim çocuğum olduğu için her şekilde yine yanında olurdum yani.
Harikasınız. Peki ne kadar süre geldiniz bize ve kaç saat eğitim aldınız haftada?
Toplamda biz on bir ay, yani Kasım'da tam on iki ay oldu size başlayalı geçen sene. Mert Eren sekiz artı dört şeklinde sekiz bireysel, dört grupsal olarak aldı.
Hı hı.
Onun haricinde de bizim ikametgahımızın bulunduğu yerin kendisinin sıfır otuz altı ay açmış olduğu devlet okulunda bir sınıf vardı. O da özel eğitim, bireysel eğitim veriyorlardı. Oradan da aylık sekiz saat Mert Eren'i oraya yerleştirildi, yardım ettiler.
Öylelikle Mert Eren toplamda e, on altı saat her ay ders aldı, bireysel eğitim aldı.
Tamam, o zaman şunu bir sorayım size. Ben bilmediğim için.
Hı hı.
E, şimdi soruların içine de baktım. Böyle bir soru da yok çünkü.
Hı hı, hı hı.
Bu özel eğitim anaokulunda siz sadece bireysel mi aldınız?
Yani bizim şöyle rehberlik araştırma merkezimize, yani buradaki hani velilere de e, kesinlikle tavsiyem, e, mutlaka bulundukları e, ikametgah ettikleri yerlerin e, rehberlik ve araştırma merkezlerine mutlaka gitsinler. Çünkü benim bile bilgim yoktu. Ben R A M raporu çıkartmak için gitmiştim kendilerine. O yüzden onlar dediler ki biz böyle bir sınıf açıyoruz. Çocuğunuza göre bir sınıf, sıfır otuz altı ay özel eğitim sınıfı. E, bu ilk kez yapılıyor İstanbul'da ve ilk sınıf dediler. E, sizi buraya hani kaydedebiliriz dediler ve bu benim için bulunmaz bir nimetti gerçekten.
Çok güzel olmuş.
Ve hani şöyle söyleyeyim, e, aylık on altı saat aldı ve ben bunu yazında aynı şekilde yaz okulu olarak devam etti o sınıf. Yaz okulu olarak da Mert Eren'i devam ettirdim.
He. O zaman bir sınıfta aldınız.
Evet, evet.
Peki mesela diğer çocukların düzeyi Mert Eren'den daha ağır çocuklar da vardı mutlaka.
Evet, Down sendromlu olan, e, annelerimizin çocukları var.
Ama e, ha, sınıfta
Tabii yani şey aynı sınıfta yapılmıyordu.
ha, farklı.
Her saat çocukların, e, toplamda sekiz çocuğu vardı öğretmenin. E, her, her birinin birer saati vardı. Biz on birde mesela bizim dersimiz on birdeyse biz on birde gidiyorduk.
He. Özel eğitim alıyordunuz.
Evet, tamamıyla bireysel bir özel eğitim.
Birebir özel. Sınıf değil yani.
Sınıf değil, evet.
Aa, ne kadar güzelmiş. Bunu o zaman aileler araştırsınlar.
O evet, kesinlikle.
Ee, ben de bilmiyordum. Sınıfları biliyorum ama böyle birebir özel eğitimi bilmiyorum.
Evet. Hı hı. Bu ilk kez geçen sene Ekim ayından dokuzunda hani açılan bir sınıf ve şu anda da devam ediyor.
Süper olmuş. Harika oldunuz. Peki siz evde bu eğitimi nasıl desteklediniz?
Burada e, sizin sayenizde e, öğretmenlerimiz eğitim verirken e, canlı bölmelerden izleme şansımız oluyor. O konuda gerçekten size teşekkür ederim. Çünkü hem öğrenciye verirken hem bize de aslında eğitim veriyorsunuz. Biz de onları görerek e, pekiştirme yapıyoruz evde. Öylelikle geçirdik.
Evde de tekrarladınız sürekli.
Evet, evet.
Ee, peki e, algıdaki hocalarımız sizi evde yapacaklarınız konusunda nasıl yönlendirdi?
Şöyle, e, bugüne kadar zaten şöyle söyleyeyim, buradaki öğretmenlerimiz gerçekten çok profesyoneller, uzmanlar kendi alanlarında. O açıdan her sorunum olduğunda hem onlara, hem sizlere, hem kurum müdürümüze Cihan Bey'e kadar hani nerede sıkıştıysam hep gelip sordum ve hep beni aydınlattılar. Buradan teşekkür ediyorum kendilerine.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, <laughs> o yüzden hani her böyle ders çıkışında öğretmenlerimiz çocuğun eksik olduğu yerlere, işte bizim takıldığımız yerlere yönlendirmeler yapıldı. Biz de buna göre hareket ettik ve gerçekten de hani onlara göre hareket ettiğimizde, pekiştirme yaptığımızda çocuktan karşılığını mutlaka aldım yani.
Çok güzel olmuş.
Hı hı.
Ee, ve bu yönlendirmeler de tabii sizin çocuğunuzla aranızdaki hem ilişkiyi e, çoğalttı hem de siz çocuğunuzla ne yapacağınızı öğrendiniz.
Evet. Evet.
Peki e, biz şeye, algı rehabilitasyon birimine bağlı başladığınızda, eğitim almaya başladığınızda oğlunuzun sözel becerileri nasıldı?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, Mert, yani Mert Eren kendi haline oynayan bir çocuktu.
Ve uyum becerileri nasıldı? Özür dilerim.
Göz temasımız sıfırdı. Ee, kelimelerimiz vardı çat pat ama hani konuşmada sıkıntımız vardı. Ve e, komutları yerine getirme hiç yoktu. Duygusu bile yoktu. Bir yerine vurduğunda acıma hissi bile hiç hissetmiyordu. Yani o kadar şey kötü bir durumdaydı. Ben hatta diyordum, yani ilk böyle başlarda eğitim aldığında Mert Eren de bir de hani karakter olarak da bir inatçı bir çocuk olduğu için çok baskındı o karakteri. Yani dedim ki bu herhalde düzelmeyecek dedim ilk başlarda ama kesinlikle aileler hiç şey yapmasınlar, sabretsinler.
Moral bozukluğu yaşamasınlar. Evet.
İlk derslerde bu belli olmuyor. iki üç ay sonra anca böyle karşılığını almaya başladım. Duygular yerine geldi, konuşmalar geldi, kendini ifade etmeye başladı. Ondan sonra birini bir yerini vurduğunda öper misin, çok acıdı demeye başladı. Göz temasımız kuvvetlendi. Bu şekilde oldu.
Evet, şu an sözel becerileri de iyi, uyum becerileri de iyi, iletişim de iyi.
Yani harika, şu anda anaokuluna da gidiyor. <laughs>
Ee, evet, süper. Ee, peki sizin oğlunuzun tanısı şu an bir tıbbi uzman tarafından kaldırıldı.
Evet.
Biz rapor gereği olması gerekeni son güne kadar verdik.
Hı hı.
Ee, ve şu an artık e, otizm tanısı yok. E, bu tabii tarif edilemeyecek bir mutluluk.
Evet.
Yani insanın özel gereksinim çocuk sahibi olan her annenin bu, bu duyguyu yaşamasını temenni ediyorum.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
Ee, tabii artık bizim gibi büyük çocuğu olan annelerin bunu yaşaması mümkün değil ama en azından küçük çocuk annelerinin gerçekten canı gönülden diliyorum. Bunu her anne yaşasın. Ee, hastanede bu tanının kaldırılması, yani çünkü hep bize soruyorlar nasıl mezuniyet nasıl oluyor, çocuğun eğitimine nasıl son veriliyor.
Hı hı.
Hastanede bu sürecin yapılması, tanının kaldırılması nasıl bir işlemle e, meydana geldi, nasıl oldu?
Şöyle, e, ben bunun için ilk başta İlçe Sağlık Müdürlüğü'nü aradım. Bununla ilgilen, e, ilgilenen ilk tanı için yardımcı olan e, bir hanımefendi vardı. Ona tekrardan sordum. Hani nasıl bunu kaldırabilirim? Hani öğretmenlerimiz çocuğu bir gösterin tekrardan diye e, söylemişlerdi.
Öğretmenler sizi yönlendirdi o zaman, öyle mi?
Evet, öğretmenler.
Çocuk artık hani yaşıtlarını yakaladı, e, tanının kaldırılması için başvuru yapın dediler öğretmenler size.
Hı hı, hı hı. Evet. Evet, burada kurumunuz tarafından öğretmenleriyle ders aldığında dediler ki hani sizi ümitlendirmek istemeyiz ama hani bir Mert Eren'i tekrardan bir doktora götürüp hani e, gelişim testinden geçirmenizi tavsiye ediyoruz dediler.
Bir tanılama.
Ve öylelikle ben e, randevu almaya çalıştım. Bir de bu mümkün olmuyor biliyorsunuz ki yaklaşık dört ay kadar bir bekledim yani.
Ee, öylelikle e, İlçe Sağlık Müdürlüğü'nü aradım. Oradaki, oradaki insanlar beni e, yönlendirdiler. Daha sonra e, psikiyatriden, hani özellikle annelere söylüyorum, randevu alamayanlar için CİMER'e şikayet yazın lütfen. Kesinlikle bir geri dönüşümü oluyor çünkü.
Evet, CİMER çok doğru bir kanal.
Kesinlikle, çünkü ben çocuğumun durumundan, sağlık raporundan, her şeyi, hani her tanıya kadar her şeyi aktarıp da randevu alamadığıma dair bir hani şikayet maili attım ve öylelikle bana randevu açıldı.
Hı.
O şekilde psikiyatriye gittim. E, durumumuzu anlattım. Geçmişten bugüne kadar yaptığımız bütün e, işte derslerimizi, okul e, durumunu, her şeyi anlattım. Tanısını anlattım. Onlar da dediler ki e, biz tekrardan bir gelişim testi yapalım. E, Denver testi yapıldı Mert Eren'e. E, Denver testinden sonra dediler ki çocuğunuz şu anda yaşıyla bir, hiçbir problemi yok. E, hani tanı kaldırılabilir dediler. Biz de çok mutlu olduk gerçekten. E, tabii bu tanı kaldırılmak hani bizim için çok güzel bir şey ama kesinlikle e, ailelere de buradan sesleniyorum. E, hemen hani bu bitmiş değil, tanı kaldırıldı, benim çocuğum artık iyi durumda demesinler. Ben şu anda hani altı ayda bir yine rutin bir gelişim testi yaptırmaya çalışıyorum. Yine kurumunuz tarafından, öğretmenlerimiz tarafından bana e, Portage gelişim ölçeği e, uygulandı.
Uygulandı.
Hani onu da söylediler bana, takip edebilirsiniz oradan da diye e, yaşına göre. Öylelikle hani bu tanı kalktı ama ben yine peşindeyim, yani gelişim testine devam edeceğim altı ayda bir.
Aslında gelişim testini tabii yani Portage'i siz kendiniz de evde uygulayabilirsiniz.
Hı hı.
Zaten Portage bir ev programı.
Evet.
Ee, ama e, burada zaten siz gözle de görürsünüz. Yani okulda bir sorun yoksa, arkadaşlarıyla yaşanan bir sorun yoksa, zaten çok da böyle her çocuğun da gelişimi birebir aynı olmayabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani o konuda da böyle çok saplantı yapmamanızı tavsiye ederim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani gelişim bir bütün. Bazen bir gelişim alanında işte bir iki ay gerilik oluyor. Bir gelişim alanında iki üç ay ilerilik oluyor.
Evet.
Oraya çok takılmayın.
Hı hı.
Önemli olan bununla ilgili bir sorun yaşıyor mu? Sosyal hayatta bir sorun yaşıyor mu?
Kesinlikle.
Buna odaklanın. Zaten biz buradayız. Yani okulla ilgili bir sorun olduğunda, herhangi bir sıkıntınız olduğunda her zaman yanınızdayız.
Hı hı. Hı hı.
Bunu e, biliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki şeyi de sorayım ben size. Şimdi Mert Eren'in size söylediğiniz çok küçük bir kardeşi var. Yani çok arada küçük farklı bir kardeşi var.
Evet.
Neredeyse ikiz gibi.
Evet.
Eskiden onunla ilişkisi nasıldı? Şimdi ilişkisi nasıl?
Tamamıyla Mert Eren kendi haline oyunlar oynuyordu. E, abisiyle, yani on bir ay büyük ama abisiyle hiçbir şey yapmıyordu. Şu anda tam tersi, her şeyini onunla yapıyor. Hatta abisi böyle evde göremediği zaman abi neredesin?
Ay.
Seni çok özledim. Neredesin abi diye ağladığı bile oluyor yani duygu <laughs> seli yaşanıyor evde.
Sosyal psikolojik. Bizim videomuzdaki e, değil mi? Evet, yani ona da izin verdiğiniz için teşekkür Ederiz.
Evet, evet. Öğretmenler Günü videosu.
Çok güzel bir Öğretmenler Günü.
Rica ederim, ne demek.
Bizim e, Algı'nın hesabında Öğretmenler Günü videosunu e, izleyicilerimiz izlesinler.
<laughs>
Orada bir tane bıdırık var. Çok güzel konuşmuş. E, onu da görebilirler orada. E, çok da güzel destek olmuş. Ne kadar güzel. Yani e, o, o şekilde sosyal iletişiminin de artması.
Evet.
Çünkü bazen kişilik yapısı da olabiliyor. Yani çocuk evet normal gelişim gösteriyor, yaşlarını yakalıyor ama çocuk karakter olarak soğuk bir karakter olabiliyor. Demek ki Mert Eren öyle de değil.
Evet.
Yani bıcır bıcır da bir karakter.
Çok sevecen, çok sıcakkanlı ve şöyle söyleyeyim, yani bu, bu yaz oldu. Parka götürüyorsunuz, parktaki insanların yanına gidip merhaba nasılsın diyen bir çocuk oldu yani. Çok sevecen, böyle hani o gözlerindeki o ışıltıyı bile hani alabiliyorsunuz. O hale geldi. <laughs>
Harika. Biz, ben Garen'de bazen şey diyorum, biz Garen'in sosyalliği için çok uğraştık ama acaba fazla mı uğraştık, <laughs> fazla açıldı diyorum bazen. Siz de ileride inşallah öyle söylemezsiniz.
Evet.
Peki e, oğlunuz şu an okul öncesi eğitimde alıyor, değil mi?
Şu anda evet, anaokulunda.
Tamam. Orada akranlarla iletişimi nasıl?
Şöyle söyleyeyim, orada e, genelde kendisinden böyle ayca büyük olan arkadaşları var. E, gidiyor. E, öğretmenleriyle daha çok böyle öğretmenlerini seviyor. Arkadaşlarıyla konuşuyor, muhabbet ediyor. Teşe- buradan hani öğretmenine de teşekkür ediyorum. Videolarını da gönderiyorlar bana. <laughs> Bayağı bir hani etkinlik yapıyor, oyun oynuyor, koşturuyor. Her şeyini şu anda hani normal bir şekilde evet gelişimini sürdürüyor.
Tamamen normal gelişimde e, harika.
Evet.
Peki, şimdi e, siz aslında bu sorunun cevabını verdiniz ama bu çok önemli bir konu. Ben buradan bir daha bunun altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Tanının kalkması, oğlunuzun bütün eğitsel çalışmalarına son vereceğiniz anlamına gelmiyor, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Tamam. <laughs> Tamam. Bununla ilgili planlarınızdan da bahsettiniz.
Hı hı.
Ama bir küçük bir, bir iki cümleyle daha alalım. Çünkü bazen şunu biz yaşıyoruz. <laughs> Sizin bu konudaki düşüncenizi az önce söylediniz zaten. Bazen aile e, buraya gelirken tabii çok ciddi bir manevi e, yükle geliyor. Ve çocuğun tanısı kalktığında da bir daha ne otizm lafını duymak istiyor, ne otizmin önünden arkasından geçmek istiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Tüm otizmli annelerle iletişimini kesiyor e, ve bu konuda hiçbir şey yapmak istemiyor. Ama o zaman işte o yolda giderken de işte o yolda bir aksaklık meydana geldiğinde e, bir daha bu yollara girmek istemediği için onu görmezden geliyor.
Hı hı.
Ve o bu sorun bazen, hani bu otizmden bağımsız olarak konuşuyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Hayatta bir sürü problem var. Bugün diğer oğlunuz tamamen normal gelişiyor ama hani yarın bir gün okulda ne problem yaşayacağını bilmiyorsunuz.
Tabii ki. Kesinlikle evet, bilemiyoruz.
Tüm normal gelişen bireyler için ben bunu söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onun için burada o eğitim süreci aslında bir bütün. Yani burada tanının kalkması aslında eğitim sürecinin ve sorunların bitmesi anlamına da gelmiyor.
Kesinlikle değil.
Onun için de
Yani yarın bir gün neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Yani bu hani kesinlikle öyle hani düşünmesinler. Ben velilere o şekilde söylüyorum.
evet.
Hani bu hani benim çocuğumda bu var diye hiç kesinlikle kendilerine suçlamasınlar ve özellikle de eşlerine söylüyorum. Eş desteği çok önemli. Ee, biz hani Mert Eren'in babasıyla ayrıyız. Eşi, hani eski eşim.
E, onun da bana çok desteği oldu.
Hmm.
E, cumartesi, pazar günleri babalarıyla birlikte olduğu için, yani onun desteği olmasaydı belki de bu kadar çabuk hani kaldıramayabilirdik.
Hmm.
Çünkü bazı görüyorum, bazı eşler var, işte senin yüzünden oldu, işte sen bunun üstesinden geleceksin diyen insanlar var. Bunu hani çevremizde görüyoruz az çok.
Peki orada e, soru söylediğiniz için soracağım.
Hı hı.
Mesela babasında kaldığı zamanlarda sizin davranışlarınız gibi devam ettiriyor değil mi babası da?
Evet, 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 kesinlikle.
Sizi destekliyordu. Çünkü bazen o konuda da şikayet oluyor.
Hı hı, hı
Yani biz burada evde yapıyoruz yapıyoruz. Evde hafta sonu babasında kalıyor. Babası e, hiçbir şey yapmıyor ve çocuk geriliyor diyenler oluyor.
hı hı.
Ama eşinizi de o zaman buradan tebrik etmek lazım.
Yani ilk zamanlar, e, evet, ilk zamanlar öyle oldu ama e, ben sağ olsun e, kurumumuzun müdürü Cihan Bey'le bu konuyu konuştum.
Eski eşinizi.
E, dedim hani ben böyle davranıyorum, baba böyle davranıyor, hani nasıl yapabiliriz? E, valla e, babayı çağırdı, konuştu. Ondan sonra zaten her şey düzeldi. <laughs>
Evet, o zaman tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Evet. <laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Hem eğitimcilerimize, eğitimcilerimize hem müdürümüz Cihan Bey'e ve tabii ki en başta da size ve Mert Eren'e.
Evet.
Peki son olarak bu yolculuğa yeni başlayan ailelere neler söylemek istersiniz?
Bu yolculuğa başlayan aileler için şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle üzülmesinler, sabretsinler ve çocuklarına hani birkaç çocuğu daha olabiliyor ama olsun, hani e, hiç şey yapmasınlar, birbirinden hayır, ayırt etmesin. Hani diğer çocuklarıyla farklı durumda olan çocuklarını hiçbir şekilde ayırt etmesinler. Mümkün olduğunca pekiştirme yapsınlar. Burada kurumda ne görüyorlarsa mutlaka pekiştirme yapsınlar. Günlük hayatlarına e, göre davransınlar. Bu gerçekten onlar için artı oluyor. Üzülmesinler yani. Hani moral bozukluğu bu durumu kesinlikle çözmüyor.
Çözüm.
Bilhassa hani destekleyerek, sabrederek bunlar oluyor. Eğer böyle çok kötü bir hissettikleri zaman burada sizler varsınız. Cihan Bey var. Hani danışabilirler çünkü ben öyle yaptım. Hani hep böyle kendimi kötü hissettiğimde, bir yerde tıkanmış hissettiğimde sizlere danıştım. Bu, bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Öyle yapsınlar yani.
Doğru. Ve burada şeyi de çok önemli. Ben tekrar altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Anne ufacık bir şeyden bile kuşkulandığında e, mutlaka ve mutlaka e, bir destek alsın.
Hı hı.
Yani illa tanı alması gerekmiyor.
Evet, olmaz demesinler.
Evet, yani tanı da her zaman gerekmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü siz şanslıymışsınız. Doktorunuz sizi desteklemiş. Ama bazen doktorlar ya dur bakalım daha erken, daha tam bir şey yok falan diyebiliyorlar.
Evet. Evet.
Ee, özel eğitimin hiçbir zararı yok. Yanlış tanıysa bile e, özel eğitimin hiçbir zararı yok.
Hı hı.
Tam tersi çocukların gelişimine e, katkı sağlıyor.
Kesinlikle.
E, ben hep şeyi söylüyorum. Erken bir yanlış tanı e, do- geç bir doğru tanıdan daha iyidir. Yani bırakın yanlış olsun, bırakın otizm olmasın, bırakın bir problem olmasın.
Kesinlikle. Evet.
Siz özel eğitimi aldırın.
Mutlaka yarın öbür gün onun faydasını e, göreceksiniz. Çok teşekkür ediyorum Tuğçe Hanım.
Ben teşekkür ederim beni buraya davet ettiğiniz için.
E, bizim yanımızda olduğunuz için, açık yüreklilikle duygularınızı paylaştığınız için, çocuğunuzu sonsuz kabul ettiğiniz için e, ve hani çocuğum aman otizm tanısıyla anılmasın, ben bu röportajı vermeyeyim demediğiniz için. Bu neden önemli? Bu alana yeni girmiş ailelerin e, gerçekten umuda çok ihtiyacı var.
Evet, kesinlikle.
Bana her gün en az bir beş altı tane hiç tanımadığım insanlardan mesajlar geliyor. Yeni tanı almışlar, dünyaları bitmiş, yıkılmış ve onlara e, kesinlikle sonunda iyi şeyler olacak demek değil.
Evet.
Çünkü bazen olmayabiliyor.
Evet.
Bazen çocuğun içindeki durum, bulunduğu durum farklı olabiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, yani bu her zaman hani aynı yol değil ama e, çocuğumuza inanalım, kendimize inanalım ve çocuğumuzun özel eğitimine dört elle sarılalım.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Bir de e, izninizle son bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
E, bu e, davetinizi kabul etmemdeki en büyük amaçlardan biri de yarın bir gün e, oğlum büyüdüğünde herhangi bir olumsuzluğa kapıldığında hani desin ki, bunu izlettiğimde desin ki ya ben nelerden geçmişim. Hani ben ne kadar savaşçı bir hani ruhum varmış deyip hani hayata dört elle sarılması için bunu daha çok istedim. İnşallah hani diğer ailelerimize de bu örnek olur. Benim gibi düşünürler inşallah.
Çok güzel. Yani gerçekten çok etkilendim bu son sözünüzden.
Teşekkür ederim.
Ee, bu durum utanılacak bir şey değil.
Kesinlikle.
Tam tersi gurur duyulacak bir şey aslında.
Kesinlikle.
Yani nereden, nereye geldik, neler yapıldı, annem benim için nasıl çırpındı ve ben nasıl buralara geldim.
Evet. Evet. Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Beni çok da <laughs> duygulandırdınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Aynen. Ben de öyleyim.
Tüm izleyicilerimizi bizi dinledikleri, bizi takip ettikleri için teşekkür ediyoruz. Ve e, tabii ki Tuğçe Hanım'a e, ve e, güzel oğluşuna e, da e, kucak dolusu sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.